İnsan bir tabii
Ama çakıda ne kadar şey duruyor bak, üzgün.
bazen de insanlara meraktan gelirmiş bazı şeyler de fazla merak etmemek lazım.
Bak evet. Evet ama baksana duruşuna nasıl üzgün.
Hah. Hah.
Kıyamam. Ay kim bilir kim var elinde. Ay ne acıklı bir şey Allah'ım. Baktım böyle gölün kenarında Vietnamlı çok güzel bir kız. Böyle kavanozun, çok güzel bir kavanozun içinde tutuyor ve dua ediyor. Hemen bakalım dedi Safiye. Gel peki bakalım. İlginçti çünkü. Çok güzel bir kız. Çok güzel bir porselen. Böyle bir vazo gibi. Ne kadar acıklı duruyor değil mi?
Demek ki rahmetli burada çok bekliyormuş, duruyormuş herhalde.
Ah. Oraya buraya bak, bak ama kızın üzgünlüğüne bak. Allah'ım kim acaba elindeki, annesi mi babası mı?
Burayı çok seviyormuş. Seviyormuş. Dua ediyor. Sen de dua et.
Ay evet, ben de mi dua edeyim?
Dua et. Dua ediyor.
Ay bilmiyorum ki hani bizde. Orada çok tatlı bir Vietnamlı kız duruyordu. İşte biliyorsunuz Hindistan'da gömülmek yerine yakılarak oluyor işte cenazeleri. Nerede o küllerin dökülmesini istiyorsa oraya gidiyor, götürüyorlar.
Ay Allah rahmet eylesin.
Ah Safiye'm. Onların dinine göre nasıl deniliyor acaba? Allah'ım ne kadar üzgün.
Bana diyor ki hep diyor meraktan. Ya şimdi biz yurt dışına geldik. Görüyorsun onların bazı şeyleri var, inançları var, bilmem ne. Ne yapıyor diye yaklaştık. Hadi bakalım, geziye çıkmışız yani. Adı üstünde gezi. Ne yapıyor diye gel dedim bana bakalım edelim.
Allah'ım çok duygulandım, çok duygulandım ama kim bilir dedim annesi mi babası mı tuttuğu kişi, sevgilisi mi, kim bilir kimdi. Ben böyle ağlayacak gibi oldum, duygulandım, çok fazla duygulandım.
Bu ne böyle? Üf üf üf. Üstümüze Geldi, nasıl attın?
Ay bu ne ya?
Üf.
Öf.
Üf. Üf.
Ay bu ne Safiye? Ya bir kilo bile dökemiyorum. Ya bu ne ya? Ah, Allah'ım.
Ay. Her üf.
Ay ay ay.
Ay geldi bu.
Ay Safiye.
Çok nasıl attın bu külü böyle yüzümüze geldi.
Ay gözüme de geldi.
Üf.
Ay ay bu kimse benim üstümde.
Sorry. Bana
Ay bu kimse bu.
Ay.
Ay bu kızım bu kimse benim üstümde.
Bu ne?
Ay ya.
Ay bu kimin külü?
Sorry. What is this?
Ay.
What is this? Yani bu kimse benim üstümde şu an.
Ay.
Bilmiyor musun buraya dökmeyi?
O kadar kötü geldi ki bize, hem Safiye hem bana. Ha, bir anda panik oldum. Düşünebiliyor musunuz yani? Safiye dedi ki kim bilir kim dedi, erkek galiba. Ya erkek mi kadın mı bilmiyorum ama dedim benim üstümde dedim. O da dedi benim üstümde. Yani çok panik olduk. Çok ters bir anı. O çok yani talihsiz bir anıydı.
Of.
Mahvolduk, şuraya bak. Kimin külü?
Ay.
Gece de gelecekler, rüyama gelecekler.
Ay. Ay.
Ay kim babası gelecek, rüyama gelecek, ruhları gelecek.
Ay Safiye. Ay.
Uf. Bebeğim.
What is this? Papi mi mami mi kim bu?
Bu ne?
Allah'ım yarabbim.
Ay gece gelecekler, uyutmayacaklar beni.
Of.
Ay.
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 Of. Hey.
Ay ay. Ay gitti ya, attı külü de gitti ya suratımızda.
Alo. Signora.
Ay şu halimize bir bak ya.
Aa. Hüh.
Ne olduğunu anlamadım ki ben. Kül fırlatacağını da anlamadım, bilemedim. <laughs> Denize, ırmağa, nehire atayım derken bizim suratımıza geldi. Ay ne olduğumuzu anlamadık. Elimiz, yüzümüz, kim öldüyse Allah rahmet eylesin. <laughs> Tövbe yarabbim. Adamın ölüsünün, dirisinin şeyleri, külleri yüzümüze geldi.
Ay Safiye.
Ay.
Ay bu kimse üstümüzde.
Yaşadı. Ay.
Ay bu kimse üstümüzde.
Adamlar gece gelecek, uyutmayacak bizi.
Allah'ım. Ay Safiye'm senin merakından bu. Allah seni kahretmesin Safiye'm. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Ay seni de kahretmesin Allah.
Ay, ay kahretmesin seni Allah.
Üf.
Ya senin merak. Ya bu merakından öldüm ya. Ya bu seyahat boyunca senin bu merakından. Ay Allah'ım zehirlenirsin. Orada yiyelim. En sonunda da bu küller üzerimizde.
Üf. Üf.
Ay.
Şu halimize bak.
Ay Safiye. Ay.
Ay şu hali.
Ay.
Adamın ruhu geldi.
Ay.
Ruhu geldi üstümüze.
Adam mı kadın mı? Allah'ım yarabbim Allah'ım.
Üf.
Affet. Ay gözümün içinde.
Ay.
Ay.
Ay bu ne be?
Safiye.
Gelmez olaydık.
Bak. Bak.
Nereden seyrettik ya?
Ya her şeyde böylesin ama.
Doğru, haklısın.
Her şeyde böylesin.
Merak
Ya Allah. Allah baksana az geldi buna çok.
Ağlamak geliyor içimden.
Ay, ben ağlayacağım ya.
Elim yüzüm çok fena oldu.
Gerçekten ağlayacağım.
Çok fena.
Of of Allah'ım.
Dur.
Yani şurada var ya.
Dur. Ay özür dilerim arkadaşım, gel, hep benim yüzümden oldu.
Hani şurada bir lokma bir yürüyelim.
Dur sus sus sus.
Ay. Ay Allah'ım.
Ay Allah rahmet eylesin ama yani.
Ay.
Rahmeti bizim üstümüze geldi.
Ay. Ay Allah'ım yarabbim.
Ay. Şuna bak.
Ay. Ay.
Ay.
Sonunda bunu da yaptın ya.
Kimin ruhudur, kimin külüdür bilemiyorum yani. Yani bizde kabahat ki. Ne gerek vardı merak ettik de oraya gittik. Yani gitmememiz gerekiyordu. Yapmamamız gerekiyordu. Böyle bir kazara böyle başımıza geldi yani.
Her şeyi yedirdin, her yere oturdun, her şeyde oturuyorsun. Her şeyde görsen yiyorsun.
Ya sus ben.
Ay.
Bir dakika bir şey söyleyeyim, olan bana oldu. Ganjda düştüm. Ölülerin yıkandığı yerde. Küllerin döküldüğü yer düştüm.
Düştün.
Küller yüzüme güldü.
Ama bu.
Yüzüme geldi küller.
Ya sen yap bana ne ama bak senin yüzünden şu çektiğime bakar mısın?
Ya benim halime bir bak. Halime bak, gözüme kaçtı yüzüme.
Oo, senin halinden bana ne?
Ay alerjilerim tuttu. Ay alerjilerim tuttu.
Sen kendin istiyorsun. Benim de günahım var, benim de günahım var Safiye.
Uy. Ay.
Benim ne günahım var ya, yeter artık, yeter yani.
Ay çok fena nefes alamıyorum. Aman Allah. Şu halime bir bak.
Of, gider ayak ya.
Ay.
Saçımın içinden gitmedi o küller. Böyle parça parça bir küller, bir garip bir şeydi yani. Gözümüzün içine girdi gözlüğümüz olduğu halde. Yani çok yani enteresandı gerçekten. O benim için en zor anıydı yani.
Gece korktum ki aman dedim. Adamın dedim kimse yani kadın mıdır erkek onun ruhu gelecek bir yerimde külü kalmasın diye. Ne saçımda kalsın ne bir yerimde burnum deliklerinde kaşımda diye. Artık kırklandım kırklandım. Yemin ederim iyice dezenfekte oldum.
Dünya güzellerimiz güzelliklerine güzellik katmak için Vietnam'da adım başı bulunan bir güzellik merkezine giriyorlar. El, ayak, kafa ve vücut masajı, manikür, pedikür, yani anlayacağınız komple bakıma giren hanımlar bakalım binlerce kilometrenin yorgunluğunu üzerlerinden atabilecekler mi?
Artık seyahatimizin yani ihtiyaçlar listesini halletmeye geldi sıra. Bakım, evet ben
Allah'a şükür yani.
Evet ya.
biliyorum ya. Sizi de mutlu eder diye düşündüm.
Allah'a şükür nihayet yani.
Aynen burada şimdi el ayak bakımı, el ayak manikür pedikür ne gerekiyorsa her şey, masaj.
Oh. Oh. Merdiven mi çıkılacak?
Yok biz sizinle şuradan hemen asansörle çıkarız zaten.
Aha.
Masaj yaptırabilirsiniz, bütün vücudunuza yaptırabilirsiniz.
Ay süper, süper.
Sadece elinize, sadece ayağınıza yaptırabilirsiniz, kafanıza yaptırabilirsiniz, saçınıza bakım yaptır. Ne isterseniz yapabilirsiniz şu an burada.
Süper, süper, süper.
Tam yerine geldik.
Tabii aynen öyle.
Yani
Mutlu olacaksınız.
Ay.
yenileneceğiz.
Ya hiç
Evet.
Allah'ım.
ihtiyacınız yok ama en azından böyle bir moraller yerine
Bu.